Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu kanalı biliyorsunuz böyle sizinle karşılıklı sohbet etmek için, şarj yarısı verdi de. Sizinle karşılıklı sohbet etmek, hayatla ilgili konuşmak, hayatta fark ettiğimiz şeylerle ilgili konuşmak, değerlendirmek için açtım. Bir de seyahat vloglarımı paylaşmak için. Şimdi sizlerden hikayeler istedim. Hem Insta'dan hem diğer platformlardan. Artık platform ismi de söylemeye korkuyorum. Biliyorsunuz şey oluyor, algoritmayı etkiliyor. Hatta banlanıyorsun mesela TT'de. İşte başka bir platform ismi söylediğin zaman falan, reklamını yaptığın zaman banlanıyorsun <laughs> bayağı. İhlal yiyorsun yayın yaparken. Neyse. Sizlerden hikayeler istedim. Böyle işte pişmanlıklarınızı, hayattan aldığınız dersleri, komik bir anınızı, herhangi bir şey olur dedim. Siz de bana mesajlar attınız. Şimdi şöyle bir soda eşliğinde siz de içeceğinizi aldıysanız karşılıklı bir sohbet yapalım. Cheers diyorum. <laughs> Özellikle bu tarz videoların gelmesini isteyen izleyicilerim olduğunu biliyorum. Bu video sizler için. Şimdi önce YouTube'a bakalım. Şu hayattaki, bu arada isim vermeyeceğim. Gelen mesajları kimin attığını söylemeyeceğim. Gizlilik gereği. Şu hayattaki en büyük pişmanlıklarımdan biri pasif kalmaktı. Ben küçükken gerçekten atılgan bir çocuktum. Bu lise çağına kadar devam etti ama sonra kendi içime kapandım. Saçma sapan konuları dert edindim. Bu arada direkt konuya girmiş olduk ama. <laughs> Bu arada videoyu unutmadan beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızın henüz para kazanması açılmadı. O yüzden ne kadar destek olabilirseniz benim için o kadar iyi olur. Bir de genelde soracağınız için söylüyorum. Dudağımdaki ruj Emily Long Lasting Lip Pencil numarası da 223. Bu Emily 208'leri hep soruyordunuz mesela. İlk defa 203 kullanıyorum ben de. Bir de şey neydi bu ya? Bu Super Stay Reach High 100 numara. Bu da Wild Co diye Trendyol'dan bir mağazadan geldi. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Bazen şu ipini çıkarıp şöyle şuradan bağlıyorum. Hoş duruyor. Ama en tatlı böyle duruyor bence. Aşağıda paylaşırım linkini. Hemen geçiyorum konuya. <laughs> Evet, anksiyetem tavan yaptı. Saçma sapan konuları dert edindim. Dış görünüş, arkadaş ilişkileri, ergenlik hevesleri ve benzeri. Anksiyetem tavan yaptı resmen. Aslında bunun sebebi de aile ortamımdı. Gerçekten baskıcı ve ne yaparsanız yapın yaranamayacağınız bir aile ortamı. Ay işte yani galiba bu Türk aile yapısındaki çoğu insanın yaşadığı bir problem. Baskıcı olması. O kadar yoruyor ki yani sanki böyle nasıl diyeyim, sen böyle açmak istiyorsun, kendini gerçekleştirmek istiyorsun ama sürekli böyle kafana vuran biri var. Sus, otur, dur, yapma, dur, ayıp diye. Can sıkıcı. Neyse, sonuç olarak gerçekten çekingen bir kişiliğim oluştu ve o zamanlarda kimseye hayır diyemiyor ve herkese katlanıyordum. Çünkü karşı çıkacak özgüvenim yoktu. Bu sorunu yaşayanlar var mı aranızda daha önce bilmiyorum. Eminim şu an yaşı böyle küçük olup bu tarz problemler yaşayan insanlar da vardır. Çünkü çocuğunun kendisini gerçekleştirmesine izin vermeyince günün sonunda o büyüyor ve özgüven problemleri yaşıyor. Devam ediyorum. Lisede narsist, kısmen de manipülatif bir arkadaşım vardı ve hep bana sen niye bunu böyle yaptın, niye böylesin gibi aptalca şeyler söylüyor. Hatta açık açık ezikliyordu. Bu da böyle klasik bir şey döngüsü bence. Senin ailen seni eziklediği zaman, senin kendi kararlarını kendin vermene izin vermediği zaman, seni bir birey olarak yetiştiremediği zaman gidiyorsun yine annen baban gibi arkadaşlar buluyorsun etrafında. Yine seni ezikleyecek, yine sana saygı duymayan, sana değer vermeyen kişiyi buluyorsun. Açık açık ezikliyordu. Ben de tabii gariban olduğum için o şeytan kıza bir şey değil. <laughs> Ya yerim seni. <laughs> Şeytan kız. Doğru. <laughs> Tanımlamalar, sıfatlara bayıldım gerçekten. Şeytan kıza bir şey diyemiyordum. O da tepeme çıktıkça çıkıyordu. Cidden hatırladıkça kendime acıyorum. Sadece o da değil. Ya bence kendine acıma yani. Hani o senin yolculuğundu. Senin oradan öğrendiklerin oldu. Gerçi öyle oluyor, insan kendi hatırladığı zaman kendisiyle ilgili bazı böyle <laughs> acınası halleri kendine acıyorsun ama hayır yani o acısın kendine. Çirkin davranan o gerçekten. Sen aslında sadece bir deneyim yaşıyordun, hayatını yaşıyordun, kendini gerçekleştirme yolculuğundaydın. Ama seni manipüle eden onlardı yani. Onlar acısın kendine. Sadece o da değil, aynı ortamda bulunduğum, bana saygısızlık yapan çoğu kişiye sesimi çıkarmadım. Muhtemelen cevap verirsem beni daha da çok aşağılayıp kendi aralarında alay konusu yapmalarından korkmuştum. Şu anki halim olsa karşı çıkabilir miydim? Hala düşünüyorum. Ama işte ses çıkarınca rezil olma korkusu sosyal anksiyetesi olan biri için ölüm gibi bir şey. Of, sosyal anksiyeten varsa zaten hele o yaşta. Vallahi üzüldüm şu an ya. Gerçekten Ben de mesela bu anksiyetik durum böyle daha yani 27'lerimin sonlarında falan oluşmaya başladı. Gerçekten çok zor bir şey yani, hele ki sosyal anksiyete. Mesela birisiyle tartışmaya girmek istemiyorsun. Ben çok iyi anlıyorum bu mesajı yazan kişiyi şu an. Birisiyle böyle gerildiğin zaman, streslendiğin zaman kalbin pıt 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 çarpmaya başlıyor. Ve o anki durumu handle edebilecek durumda olmuyorsun. Yani kalbin böyle böyle sana alarm verdiği zaman. Çok kötü bir durum yani stresli konularla baş edemiyorsun, insanlarla çatışmaya korktuğun için okey deyip geçiyorsun falan. Şu anki halim olsa aha, ölüm gibi bir şey. Diyeceğim o ki gerçekten insanlara... Ay, nefes alayım ya. <laughs> Sakin ol Dilşad, hemen kapatmazlar videoyu, dur. <laughs> Kapatacaklar, kapatacaklar diye bir korku yani. Bir dur, bir sodandan bir yudum iç ya. <laughs> Ay. Diyeceğim o ki gerçekten insanlara ağzının payını vermeyi... Uf, ne kadar karanlık. Ha? Ağzının payını vermeyi, sizi ilgilendiren bir olay çıktığında panik yapmadan cesurca halletmeyi öğrenmezseniz hayat zehir gibi gelir. Çok güzel söylemiş. Gerçekten öyle yani. Sınırını çizmen gerekiyor diğer insanlara karşı. Çünkü diğer insanlar sürekli senin sınırını ihlal ettiği zaman, gerek psikolojik gerek fiziksel olsun ve sen buna karşı koyamadığın zaman hem kendini içten içe kendini suçluyorsun, kendini değersiz hissediyorsun, hem de sınırın ihlal edilmiş oluyor yani çok kötü bir his. Ondan sonra kendini güvende hissetmiyorsun yani psikolojik olarak. Benim tavsiyem demiş, insan ilişkilerinizi kontrol etmeyi öğrenin. Hayır demeyi bilin. En önemlisi de her şeyi dert saymayın. Evet, aile sorunlarınız olabilir veya birini sevmişsinizdir, olmamıştır ya da kendinizi sevememişsinizdir. Kendinizi yetersiz görüyorsunuzdur. İnan ki bunlar o kadar önemsiz ki hepsi halledilir şeyler. Önemli olan gariban <laughs> ruh halinden çıkıp artık kafası biraz daha rahatlamış ve pozitif bir insan olabilmek. Evet, yani güzel söylemiş. Ama işte ki insanın kendisini sevememesi, ondan sonra kendisini sevemediği için ailesiyle, arkadaşlarıyla sorunlar yaşaması, da bunlar da tabii ki aşılması kolay şeyler değil yani. Hep bir şey gerekiyor, zaman gerekiyor, farkındalık, psikolojik destek, kitaplar, belki uzmanlar, yani hayatında doğru bir arkadaş. Ben mesela o hayatımdaki o doğru arkadaşı Rikoh'ta buldum ya. Ben Rikoh'ta 2000 ya ben 20 kaç 20 27 yaşında falandım yani. O kadar geç buldum ki. Yani yanlış arkadaşlık da gerçekten insanı çok yıpratıyor.
Çünkü şey sanıyorsun, tamam aileni sen seçemiyorsun ama arkadaşını sen seçtin sanıyorsun. Bu arada ben ailemi çok seviyorum, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Sen seçtin sanıyorsun ama bir bakıyorsun o seçtiğin arkadaş da böyle sana düşman gibi davranıyor. O zaman diyorsun ki ulan bende bir sorun mu var? Evet ve bitirmiş, pozitif bir insan olabilmek biraz uzun oldu ama neyse demiş. Ben yaptım siz yapmayın demiş. Çok teşekkür ederiz. İsmini vermeyeyim. Güzel bir tavsiye oldu bence burada hepimiz için. Bir nefes. Bu videoya bir edit yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zaman harcadım. Şu DJI ile çekmek istemiştim. Ondan sonra ama sesim çıkmamış. Yani birkaç ayar yapmam lazım galiba. Biraz baktım ettim ama olmadı. O yüzden olmadı, bir daha çekiyorum falan. O yüzden bunu editsiz yapacağım artık. Bir sonraki mesaj. Selamlar. Öncelikle anonim kalmak istediğimi belirteyim. Ben bir hikaye anlatacağım ama şu an bunu söylemek isterim ki girmek istediğiniz bir ortam, tanışmak istediğiniz biri, katılmak istediğiniz bir proje veya okul, ofisteki bir arkadaş grubu. Size şunu söylemeliyim ki bunun en kolay yolu rahat olmak. Kesinlikle kendine güvenmek ve hiç kimsenin sizden üstün olmadığını, eşit olduğunuzu bilmektir demiş. Of, çok güzel söylemiş. Vallahi o kadar güzel bir yere değindin ki bence insan hayatta hem okulda hem yeni bir ortama girerken, dediğin gibi hem yeni bir iş ortamına girerken veya iş ortamında normal çalıştığın bir yerde de topluluk önüne çıktığında, sunum yaptığında bir korkuyorsun değil mi? Çünkü böyle şey, rezil olma, utanma korkusu geliyor insana. Ama şunu hatırlamak gerekiyor. Yani kimse benden üstün değil. Hepimiz eşitiz. Bazen bir yanılgıya kapılabiliyoruz. Ya bu insanlar benden daha zeki, benden daha iyi konuşuyor, benden daha iyi şunu yapıyor gibi. Hayır, kimse kimseden daha üstün değil. Sadece daha fazla deneyimli, sadece daha fazla pratik yapmış. O 10.000 saat kuralını uygulamış. Bir şeyin üzerine defalarca gitmiş gitmiş yapmış yapmış ve artık onu çok rahat yapabiliyor gibi gözüküyor. Sen de deneyimlersin, sen de tecrübelenirsin. Evet, ilk tecrübelerinde senin için de zor olacak. Sen de belki utanacağın anlar olacak. Ama senin o utandım dediğin anları herkes yaşıyor. Bak, herkes yaşıyor. O yüzden dediğin çok doğru. Herkesin eşit olduğunu hatırlamak gerekiyor. Ben bir tane şey dinliyordum. Neydi onun adı ya? Bir tane stand-up şey demişti. Ben böyle durumlarda <laughs> mesela topluluk önüne çıktı, işte korkuyor, utanıyor falan. Hemen diyor herkesi çıplak düşünüyorum. <laughs> Herkes çıplak düşününce zaten hiçbir saygım kalmıyor, rahatlıyorum diyor. <laughs> Bu da bir yol yani ama daha etik bir yol denemek istersek herkesin eşit olduğunu düşünmek olabilir. Başka bir mesaja geçiyorum. Yine güzel tavsiyeli bir şey geliyor.
Arkadaşlar, normalde bir anımı anlatmıştım ama sildim. Bir hayat dersi yazacağım. Benim kararlılık seviyesi demiş. Arkadaşlar size tavsiyem hiç kimseye olduğundan daha fazla değer vermeyin. Yani sizde bir sevgi varsa %100'ünü bir insana vermeyin. Çünkü genelde o kişiler kişiden kişiye değişiyor. Bu arada ben şimdi karşılaştığım kişiliklerden bahsedeceğim demiş. Size %25'ini bile vermiyor oluyorlar. Ve siz onu o kadar çok seviyorsunuz ki o sevginizin hepsini veriyorsunuz ki insan psikolojisi bile düşünüyor ben bunları hak ediyor muyum diye. Sonra başka şekilde düşünüyor ve o kişi hayatında o kadar sevgi görmemiş oluyor ki bir zaman sonra size suç atıyor. Takıntılısın, çok fazla sık boğaz ediyorsun işte gibi gibi. Ha, anladım ne demek istediğini. Yani sende çok fazla sevgi var. Sen sevgiyle büyümüşsün, sevmeyi biliyorsun. Ama karşı taraf sevilmemiş, sevgiden bir haber. Nasıl seveceğini bilmiyor. İnsan içinde olmayan bir şey başkasına veremiyor çünkü. O yüzden senin ona sevgin fazla geliyor. Onu proses edemiyor o sevgiyi. O sevgiyle ne yapacağını bilmiyor. Onu şey sanıyor. Sık boğaz etmek sanıyor veya başka bir şey sanıyor. Wow. Çok güzel bir yere değinmişsin kız. Hepsi sevginizin o kişiye fazla gelmesinden oluyor ve o kişi bir zaman sonra sizin sayenizde bir lağım faresinden <laughs> bir lağım faresinden padişaha dönüşüyor ve bu sefer kendini bokslamaya <laughs> başlıyor. <laughs> Ya sıfatlar, aşağılamalar muhteşem. <laughs> Lağım faresi. <laughs> Bayılıyorum size ya. <laughs> Keşke daha önce yapsaymışız bu şeyi. Değil mi bu konsepti? Evet. İkinci tavsiyem arkadaşlar, biri sizi bırakıyorsa çıksın gitsin. Gerçekten şu sözü ben her zaman çok dikkate alıyorum. Gitmek isteyeni düğümlerce halatla bağlasan yine gider ama kalmak isteyene bir saç teli yeter. Çok çok güzel bir söz. Gerçekten çok doğru. Derler ya, Ferhat gibi dağları da delebilir veya sana bir saniyen bile yok diyebilir yani bütün günü boşken. O yüzden gerçekten değecek olması lazım yani. Tabii ben mesela şu an 33 yaşında bir kadın olarak çok daha farklı şeylere bakıyorum mesela. Benim için artık <laughs> ay o kişi beni seviyor mu, benden hoşlanıyor mu, bana şöyle mi falan, bunları zaten geçiyorum. Yani bunlar zaten default olması gerekenler, artık daha farklı noktalara bakıyorum. Yani bana ne sağlayabilir, hayatıma ne katabilir, ailesiyle dinamikleri nasıl, onun hareketleri, her şeyi annesinin şöyle bir iki dudağının arasında mı, manipüle ediliyor mu, diğer insanlar tarafından kolay kolay kontrol edebilen biri mi, yoksa kendi planlarını yapıp kendi hayatını yönetebilen biri mi, her şeyi dengede tutabiliyor mu, work-life balance dengesi var mı?
Niye İngilizce konuştuysak? Yani iş ve hayat dengesini sağlayabiliyor mu? Hayattaki her şeyi dengede tutabiliyor mu falan. Yani hayat bir beceri arkadaşlar. Hayat ipin üzerinde yürümek gibi, aynı bir cambaz gibisin değil mi? Yani her şeyi dengede tutmak ne kadar zor aslında. Ailen, arkadaşların, işin, ondan sonra sosyal hayatın gibi gibi ekonomi, pek çok şeyi yönetebilmek, her şeyden biraz biraz anlamak. Bu bir cambazlık. O yüzden hayatıma girecek adam iyi bir cambaz mı? Yoksa beceremiyor mu bir şeyleri? Her şeyi çok iyi analiz etmek gerekiyor. Demiş ki siz de gerçekten bunu dikkate alın. Eğer birisi sizi kırarak, dökerek gidiyorsa bilin ki sorumlusu siz değilsiniz. Aynen öyle. Yani gitmenin de bir adabı var gerçekten. Hepimiz yaşıyoruz bence bunları. Çok böyle çirkin gidenler de oluyor. Ama ben işte onları böyle psikolojisi bozuklar sınıfına alıyorum. Hani henüz iyileşme sürecini tamamlayamamış kişiler. Sizin verdiğiniz masum sevgiden yüz bulup X beni yine affeder gibi bir psikolojiye girip kız ne biçim her şeyi bir cümlede yazmışsın, ki'lerle bağlamış. Şu cümle bir bitsin <laughs> artık, bu kadar yorucu ki anlamak. Psikolojiye girip onu da yumuşak G'yle <laughs> yazmış. Deli girer ama asla yapmayın. Hatta gerekirse size aşırı çirkinleşirse diğer insanların veya sizin gördüğünüz negatif şeyleri yüzüne vurun ki travma yaratın. <laughs> Çok iyi. Travma yaratın arkadaşlar. Bazı travmalar yararlı oluyor. <laughs> Bakın gerçekten insan düzeliyor. <laughs> Aşırı katılıyorum şu an sana. Çok iyi ya. Ve gerçekten çok kırmak istemiyorsanız onun gideceğini hissettiğiniz an düzgün bir açıklama yapıp siz gidin. Ama eğer biri size düzgün açıklama yapıp kırmadan, incitmeden gidiyorsa bilin ki arkadaşlar asla pişman olmayacağınız bir bağınız olmuş. Bitti cümle. <laughs> Yemin ediyorum bu paragrafı bana işkence etmek için yazmışsın <laughs> yani. Bir yere virgül koy, bir kiyle bir bağlama, bir yere bir nokta koy kız. Ama o kadar güzel yazmışsın ki. <laughs> Travma yaratın iyi oluyor yani. <laughs> Çok katılıyorum. Komik bir anımı anlatayım size. Ben küçükken yani 5-6 yaşlarında <sighs> ben yine nefes almayı unuttum. Bizim evin önü ana caddeydi. Orada bekleyip her geçen insana dermişim ki 1 liranız var mı? Dondurma alacağım. <laughs> Abim de benden utanıp eve götürmek istermiş ve sürekli yapıyormuşum bunu. Korkunç. Gerçekten korkunç. <laughs> İyi ki abin değiliz. <laughs> Evet, şimdi burası bitti. Şuraya geçiyorum.
Tatile gittim. Orada Samet adında biriyle konuşmaya başladım. Çocuğu ailemle tanıştırdım. Bir ay sonra yaşadığım şehre geldi. Bir dakika, her şey çok hızlı oluyor şu an. <laughs> Hiçbir ilişki bu kadar hızlı gelişmemeli. 19 yaşında bizde kaldı. Çok gençsiniz. Niye bu kadar içli dışlı oldunuz bir anda? Yatılı iş bulana kadar işin garibi annem gelmem için 700 lira verdi dedi. Ama annesi çocuklarına çok düşkün. Başka şehre giden çocuğuna bir ay falan 700 lira. O zaman gerçek yüzünü gören, aynı evde kaldığın zaman gerçek yüzünü göremezsin. Madde kullandığını düşündüm ve kullandığını itiraf etti falan. Oo. Oo. <laughs> Arkadaşlar yani gerçekten ne bileyim böyle şeylere düşmüş insanlardan uzak duralım. Böyle kötü maddelere düşmeyelim. Yani gerçekten o kadar zararlı ki hem insan beden için hem zihin için, psikoloji için insanı sadece aşağı çeken şeyler bunlar. Allah kimsenin başına vermesin, düşmanımızın başına vermesin. Gerçekten yani böyle sen bu insandan, bu insanın negatif enerjisinden olabildiğince uzak durmaya çalış. Yani kendi enerjini, dikkatini hep başka bir şeye yönelt. Gerçekliğini başka bir şey haline getir. Olabildiğince o enerjiden, o enerji alanından bağını koparmaya çalış ki hiç girmesin yani hayatına böyle şeyler. Bunları da bir daha konuşma bence. Hiç anlatma bile. Senin gerçekliğinden çıksın yani. Öyle. Bu arada bu söylediğim şey acayip işe yarıyor arkadaşlar. Yani diyelim ki bir artık ne bileyim sizin yakınızı bırakmayan bir konu var mesela. O enerjiyi siz hayatınızda istemiyorsanız eğer, onu düşünmeyerek, onu konuşmayarak, olabildiğince hani ondan uzak durarak, tabii her zaman her şey bu kadar kolay olmuyor biliyorum ama bilmiyorum bir şekilde kendi gerçekliğinizi yaratabileceğinizi düşünüyorum. 15-16 yaşımda namaza başladım. Bir gün kuzenim bize gelmişti. O da gelmişti. Gelmişti D ile yazmış. Siz beni delirteceksiniz. O da kılıyordu. Beraber kılalım dedik. Ben de hep uzun kıyafetlerinden giyerdim. Namaz için olan uzun etek vardı. Onu giydim, örtündüm, namaza başladık. Sözleri söyledim. Allahu Ekber dedim. Ellerimi kaldırdım. Etek üzerimden <laughs> düştü. Kuzenimle o kadar güldük ki Allah biz. Ya böyle anılara bayılıyorum işte. Hep böyle kuzen vardır zaten o anılarda. Asla unutmayacağın, tekrar tekrar anlatıp güleceğin anılar. Hayat hep böyle geçsin ya. Gerçekten böyle keyifli geçsin <laughs> yani. Aklıma geldikçe gülerim. Küçükken benden yaşça büyük kuzenimin ayakkabısını yumurta tavuk pisliğiyle doldurmuştum. Suçu da kız kardeşime atmıştım. Korkmuştum biraz, bana kızarlardı. O yüzden attım ona iftirayı. O küçük bir şey demediler ve konu kapandı gitti. <laughs> Korkunç bir insansın. <laughs> Gerçekten nedir bu kızların ablalarından çektikleri ya? Ben de ablamdan çok çektim. <laughs> Ablam da beni hep küçükken kandırırdı mesela. İşte ne yapardı ya? Ha, mesela böyle ip oynardık, oyun oynardık. Mesela hiç sıra bana gelmezdi. Hep şey derdi. <laughs> Hep böyle uydururdu, kural uydururdu. Hayır şimdi yanardı mesela. Hayır ben aslında şimdi yanmadım. Şimdi böyle olduğu için şöyle oldu, şöyle bir kural olduğu için tekrar ben oynuyorum yani derdi. Ben de böyle ha öyle mi tamam derdim. Hatta fotoğrafımız var, tamam mı? Annemler çekmiş yani. <laughs> Böyle şey ip oynuyoruz. Yani o oynuyor. <laughs> Bir tanesi sandalye takılmış, diğeri benim bacağım. Ben böyle bekliyorum. Ablam mutlu mutlu oynuyor böyle. <laughs> You manipulative bitch. Evet. Buradaki şeyler de bitti. Şimdi SS'lerime gelelim. SS'ler. Haydi aç Dilşat. Edit olmayacak. Bu videoda edit olmayacak. Ay Dilşat, bir gün Ünye'ye gidiyorum. O dönem yurtta kalıyordum. Ben Ünye... Ay buna çok gülmüştüm ya. <laughs> Ben Ünye kadar sevmediğim için hiç tavuk baget yememiştim. <laughs> Ama bir gün yurda geç gittim ve yemekhanede tavuk baget dışında yemek kalmamıştı. Neyse ben aç kalmamak için bageti aldım. Yemeye başladım. Yanımda da bir arkadaşım vardı. Ay gözüm. Dedim ah gözüm. Bir dakika. Bir şey kaçtı mı? Bu arada şurayı Loki ısırdı. Gözüküyor mu oradan bilmiyorum. Şuradaki <laughs> kırmızılıklar. <laughs> Loki bugün yüzümü ısırmayı uygun buldu. <laughs> Efendimiz böyle uygun gördü. Tavuk baget dışında yemek kalmamıştı. Neyse ben aç kalmamak için bageti aldım. Yemeye başladım. Yanımda da bir arkadaşım vardı. Dedim ki ay ne güzelmiş tadı falan. Ama dedim çok sert yani, bu normal mi? <laughs> Bu normal mi? Ondan sonra onlar da bana derisi gelmiştir falan dedi. Ben yemeği bitirdim. Tam masadan kalkacağım. Baş parmağımdaki yara bandı yok. <laughs> Ya meğer baget yerken onu da yemiş. <laughs> Ya çok iyi ya. Hayatımın şokunu yaşamıştım. Bir de diyor ki ya bu normal mi? Biraz sert sanki. <laughs> Ya bayılıyorum böyle hikayelere ya. Muhteşemsin. Uf, hiç güleceğim yoktu bak. Kız çok tatlısınız. Bence bunu daha sık yapalım. Çok keyifli oluyor. Bu arada gerçekten siz de bu videonun altına bu konuştuğumuz konularla ilgili yorum yapın. Kendi fikirlerinizi, öğrendiğiniz şeyleri yazın. Bana da iyi geliyor. Gerçekten birbirimize bir şeyler katalım. Hakikaten hayat kolay değil. Hayatı anlamakta ve onu becermekte ben zorlanıyorum yani. O yüzden burada bir birlik oluyoruz. Hep beraber bir arkadaş ortamı gibi bir ortam kurduk. Umarım beğenmişsinizdir. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yani yok, eğer bu tarz videoları beğenirseniz zaten devamını getiririz. O yüzden sizleri öpüyorum. Çok da vaktinizi almayayım. Sizi seviyorum. ASMR kanalımda burada görüşürüz. Bu kanalın para kazanması henüz açılmadı. O yüzden ne kadar destek verirseniz benim için o kadar iyi olur. Görüşürüz.